Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim. İnni veccehtu vecihiye lillezî ve ma ene minel müşrikîn. Sadakallahul azim. Ya Rabbi kurbanımızı kabul eyle. Zat-ı Hazreti kul hakkı hizmet eyle. Hazreti Kur'an'ın yolundan yürüyen kullarından eyle. Bu kurban vesilesi ile kurban sahibine sağlık, sıhhat, huzur, şifa ihsan eyle. İşlerinde başarılar ihsan eyle. Kaza belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Amin. Buyurun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillah, Allahu Ekber. Allah kabul eylesin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. El açtık, huzuruna geldik, bizleri boş çevirme. Ya Rabbi günahlarımızı affı mağfiret eyle. Ya Rabbi dualarımızı, kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı, sair ibadetlerimizi ahseni kabul ile kabul eyle. Ya Rabbi korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Ya Rabbi cümlemize darayn saadeti nasip eyle. Ya Rabbi ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Ya Rabbi görünür görünmez kazalardan, belalardan, semavi arazi musibetlerden sen bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı batıl bilip batıldan içtinab eyleyen kulların zümresine bizleri de ilhak eyle. Ya Rabbi kazançlarımıza bol bereket ihsan eyle. Ya Rabbi hayırlı, bereketli, bol yağmurlar ihsan eyle. Ya Rabbi yağmura, suya muhtacız. El açtık, huzuruna geldik. Sen bizleri boş çevirme. Ya Rabbi bol, hayırlı, bereketli yağmurlar ihsan eyle. Ya Rabbi bol, bereketli, hayırlı yağmurlar ihsan eyle.
Ya Rabbi, Ya Rabbi ayağımızı kaydırma. Unutursak, hata edersek bizleri muahaze etme. Kalbimizi hidayete erdirdikten sonra saptırma. Ya Rabbi seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi, senin sevgini kazandıracak hayırlı güzel ameller işlemeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi birlik beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Ya Rabbi saflarımızı sıklaştır, kalplerimizi birleştir. Ya Rabbi tevhid bayrağı altında, tevhid inancının müntesipleri olarak Ya Rabbi bizleri bir ve beraber eyle. Her nevi fitneden, fesattan, kargaşadan, terör fitnesinden, her türlü karışıklıklardan, musibetlerden sen bizi ve bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi evlatlarımızı salihlerden eyle. Rızkımızı helal yollardan kazanmayı nasip eyle. Verdiğin nimetlere şükretmeyi nasip eyle. Ya Rabbi bizleri nankörlerden eyleme. Ya Rabbi Müslümanca yaşamayı, mümin olarak ölmeyi, huzuruna da mümin olarak dönmeyi nasip eyle. Amin, amin, amin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Önce Rabbimize sizin aranızda e, duamızı Allah'ım kabul etsin inşallah. E, şu an tabii e, Türkiye genelinde var. Ben bölgem olarak da e, size bunu ifade ediyorum. Kuraklık sap e, sahasında şu an için e, tohum atalı yaklaşık bir ay falan oldu. E, tohumları tabii çıkış olmadı. Çıkanlarda da zayıf. İnşallah Rabbim hayırlı bir yağmur verir de çiftçimizin ve ülkemizin yüzü güler diye bir e, temenni ve dilekte dualarda bulunduk. Rabbim inşallah kabul eder. Bu yıl inşallah tabii bu ekim zamanı ilk sene eğer yağmur olmazsa çıkışta bir e, arıza veya böyle yetersizlik olduğu zaman yağıştan dolayı e, tabii verimler düşük olur. Çiftçi zaten maliyet girdiler yüksek olduğundan dolayı zarar eder. İnşallah Rabbim hayırlı bir yağış verir. Çiftçimizin de yüzü güler diye dua ediyoruz.